Herkese merhaba. 50.000 takipçiye kadar her gün bir nail art yaptığım serimin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bugün biraz cesur, biraz da dikkat çekici bir tasarım yapıyorum. Hollywood tarzında örümcek desenli nail art. Bu tasarımı seçmemin nedeni hem sonbaharın o gizemli havasını hem de Hollywood filmlerindeki dramatik detayları tırnaklara taşımak istememdi. Özellikle kırmızı halıdaki o ışıltılı ama aynı zamanda gotik tarzı birleştiren o dokuyu, işte tam da onu yakalamaya çalıştım bugün. İlk olarak tırnaklarıma parlak kahverengi bir oje sürdüm. Bu hem kontrastı artırıyor hem de örümcek ağı deseninin net bir şekilde öne çıkmasını sağlıyor. Rengi kuruttuktan sonra ince nail art fırçamı aldım ve beyaz ojemle örümcek ağı çizimlerine başladım. Deseni tamamladıktan sonra tırnağa minik taşlar ekledim. Bu da tasarıma o Hollywood glam havasını veriyor. Işık vurduğumda parlayan taşlar biraz daha büyülü hale getiriyor. Bu seride her gün farklı tarzlarda nail art denemek beni gerçekten çok motive ediyor. Bazen sade, bazen iddialı, bazen de böyle temalı tasarımlar yapmak yaratıcılığımı inanılmaz arttırıyor. Videoyu beğenmeyi ve serinin bir sonraki bölümünü kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.